Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zooba indirdim. Arkadaşlar size uğurlu hesap nasıl olur, uğursuz hesap nasıl olur onu göstereceğim. Şimdi Zooba'ya girdik. Ben bu hesabı daha yeni açtım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi şuradaki zümrüt kasadan arkadaşlar kanguru çıkarsa uğurlu veya şu en baştaki bu çıkarsa arkadaşlar uğurlu. Ama arkadaşlar eğer Leri veya şey çıkarsa, şu goril çıkarsa hesap uğursuz demektir arkadaşlar. İnşallah Molly çıkar. Ben onu istiyorum arkadaşlar. Şimdi zümrüt kasamıza bastık. Bakalım ne çıkacak. Ne göremedim. Bak. İyi orta arkadaşlar. Ben bunu biraz sevmiyorum ama bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorum ben burada kısa bir şekilde. Kumbarayı açabiliyoruz mu bir bakayım. Açabiliyoruz arkadaşlar. Açtım şu kumbarayı da. Arkadaşlar ben durdurayım. Şu kasalar yerine doldurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben birazcık oynadım. Etkinlikleri toplayacağım. Sonra geri durduracağım. Ondan sonra şu küçük kutuyu da açalım arkadaşlar. Topla ödüllü altın sandık var ama bunu şimdi açmayacağım arkadaşlar. Diğer altın kasalar ve zümrüt kasalarla birlikte açacağım. Ama şu dükkandaki bedavayı da alayım. Sonra tekrar durduracağım. Ben bunu bayağı oynarım bugün arkadaşlar. Hatta arkadaşlar sizin için şu altın kasayı açayım. Ama ilk önce bir totem yapalım arkadaşlar. Mutlu ikram çıkması için. Şöyle mutlu ikrama tıklıyoruz arkadaşlar. Bir sürü mutlu ikrama tıklıyoruz 5-6 kere. Hatta ben 5-6 kere diyorum ama bir sürü tıkladım şimdi. Ve şimdi o toplu ödülü de açacağız. İnşallah mutlu ikram çıkar arkadaşlar. Bakalım, bastım. Hayır be, gümüş öğe çıktı arkadaşlar. Adrenalin ama ben sevmedim. Ben o özelliği sevmiyorum arkadaşlar. Keşke başka bir şeyler çıksaydı ya. Hep sevmediğim şeyler çıkıyor.
Neyse arkadaşlar. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Ama bak durdurmama izin vermiyorlar. Şimdi durduralım. Ben biraz daha kasıp geri gelirim. Ama dur şunları açak. Bunları da açalım arkadaşlar. Güzel bir şey çıksın hadi. Arkadaşlar bana da zaten hep böyle kötü çıkar. Bakın etkinlik durmadan geliyor, durmadan. Arkadaşlar tamam. Oha ya, bu ne? Durmadan bakın arkadaşlar. Bir sürü bir sürü geliyor. Neyse arkadaşlar ben birazdan tekrar gelirim. Arkadaşlar benim aklıma bir de bir şey geldi. Sizlerle birlikte bir el daha atalım istedim. Yani bir elimi size göstereyim. Ben bu karakterle iyi oynuyorum arkadaşlar. Mesela bir el göstereyim. Ben susacağım arkadaşlar. Siz izleyin işte. Arkadaşlar canım çok az. Benim enerji bulmam lazım. İşte nereden bulabilirim? Bir koruma görsem arkadaşlar öldüreceğim de. Bu el biraz sıkıntılı ya. Canım az olmasa rushlayacağım da. Canım çok az. 1,5 canım var. Aha. O kesin görünmez olup yanıma gelecek arkadaşlar. Benim acilen kaçmam lazım. Saklan, aha geldim.
Öyle bir geldik arkadaşlar. Kesin o beni öldürecek var ya. Bakın arkadaşlar, hayır hayır. Evet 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 evet. Neyse şimdilik kaçayım, o canı alacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte iyi oynuyorum demiştim size. Ama arkadaşlar ucuz yırttım ama hala canım az. Benim birini daha öldürmem lazım. Yoksa birinci olmam zor. Aha, içeride Milo var arkadaşlar. Ben şunu alırım diye düşünüyorum. Hayır, alamayacağım. Öldüm. Neyse ben kutular gelince size söylerim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi iki altın kasamızı şimdi açacağız. Geri kalanını yarın açacağım ama siz fark etmeyeceksiniz. Şimdi ilk bundan başlayalım. İnşallah güzel bir şeyler çıkar ama keşke Molly'e tıklasaydık ama bir şey olmaz. Bakın bundan bir şey çıkmasa bu hesap %100 uğursuz arkadaşlar. Uğursuz hesap arkadaşlar bu. Bunu da yarın açacağız. Neyse şunları da toplayayım da bari. Ama arkadaşlar açabiliyoruz. Şimdi açacağım arkadaşlar. Açabiliyormuşuz. Ve çıkıyor arkadaşlar, bakalım. Tam göremedim. Burus. Tabii ki bu hesap kötü arkadaşlar. Ben bu hesabı sileceğim. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamı gelmesi için. Arkadaşlar bu video 50 kişi izlerse bir tane daha böyle bir video atacağım arkadaşlar. Ve videoda sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.